Dakika arkadaşlar, şöyle bir şey deneyeceğim. Ee, ilk önce bir geriye çıktım. Bomba atabilir eleman. Şunun bir lootuna bakıyorum. Tamam. Geliyor mu lan eleman? Yo, gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey denesem aslında. Şöyle elimi göstersem bomba atıyormuş gibi. Kaçabilirler. O zaman bir sıkalım ya. Tamam, çok güzel. Çok güzel oynuyorum. E, bunlar iki kişiydi. Nerede bu lan? Allah! Lan kardeş, ne yapıyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle hızlıca bir inişimizi yapalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şöyle hemen bir inişimi yapıyorum. Tamam, çok güzel de. Allah, adamlar geldi. Tamam, birini aldım. Diğeri arkadan geliyor. Şu S on K'yı aldım. Gel bakayım şimdi kardeş. Gel bakayım. Lan. Ya oğlum. Ya mermi bitti. Yedi. Yedim. Pala var elinde. Silah lan alamadım. Lan almışım. Oğlum ne yapıyorsun ya sen? Allah Allah. Ne yapıyorsun ya sen öyle? Tamam arkadaşlar, çok güzel. Onu aldım. Allah, adam yordu ya. Böyle hızlı bir şekilde arkadaşlar canımı topladım. S on iki K'nın mermisini de topluyorum. Adam geliyor. Çünkü yanabiliriz her an adam gelirse. Allah, o kili çekemedim. Kili çekemedim. O sırada sizler de bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdiden bir de bildirimleri de açtığınız için çok teşekkür ederim. Videoyu like atıp ve abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. O M P'ye geçtim buradan. Tamam, sıkmadım. Şuradan mı gidiyorum? Allah, o ne? O ne? Oraya geçti eleman. Oo. Ya oğlum, inşallah sıkabileceğiz birimiz. İnşallah sıkacak birimiz. Ama artık yeter. Ben yedim ya mermiyi. Adam yemiyor, ben yiyorum ya. Yeter artık, almam lazım. Tamam. Çok güzel. Tamam. Şöyle hızlı bir şekilde canımı toplayacağım. Boost'umu basayım ilk önce. Şunun bir lootuna bakıyorum. Tamam. Geliyor mu lan eleman? Yo, gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey denesem aslında. Şöyle elimi göstersem bomba atıyormuş gibi. Kaçabilirler. O zaman bir sıkalım ya. Tamam, çok güzel. Çok güzel oynuyorum. E, bunlar iki kişiydi. Nerede bu lan? Allah!
Lan kardeş ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Kenara pusmuş ya. Bu nasıl maç? Adam geliyor. Basamadım canımı. He. Gelme. Allah. Gene gidiyorduk. Gene gidiyorduk. Bir canımı basacağım. altı kile geldik. A S L'cisi de olduk. Oy, bura ne ya böyle arkadaşlar? Ney bura böyle? Yanıyor bura, yanıyor. Lootumu iyice yaptım. Buradan hızlı bir şekilde adamlara doğru bakıyorum. Adamları görürsem direkt alacağım zaten. Sizler de görürsünüz. Aha, adam gördüm. Şöyle sıkacağım. Hiçbirini de alamadım ya. Hiçbirini alamadım ya. Uf. Allah, bu ne? Allah, gö- gözüm kör oldu. O ne öyle? Allah. Mermi yok. Mermi yok. Heh, tamam tamam tamam, çok güzel. Mermi bulabildik. Şöyle kardeşim. Bu tarafta adam bir yer, bu tarafta bir yerde. Şöyle alabilirsem seni çok güzel olur ama göstermem lazım. Arkadaşlar ortaya açmaya geldim. Şöyle hızlı bir şekilde sisliyorum şu tarafları. Ortaya açıp direkt gideceğim buradan. Ee, adamlar gelirse alırım yanıma doğru. Şöyle hızlı bir şekilde açıyorum. Bana buradan güzel bir silah verir misin P U B G Mobile? Krallığını yaptın ya sen, o verdin. Vermedi, vermedi, vermedi. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buraya doğru geldim. Hemen inişimi yapıyorum. Birileri var mı dedim mi? Adam varmış. İki kişi. Tamam. Allah. Bir deve sesi geliyor. Tezgah lan bu. Kim o? Allah, adam kaçıyor ya. Ben çıkana kadar adam kaçıyor. Dur kardeş, kaçma. Kaçma. Gidiyorlar gibi ya. Uf. Arkadaşlar. Burada da durmakla olmuyor. Birinin yerini biliyorum. Ön tarafta bir yerde. Yok arkadaşlar, bu kaçacak gibi görünüyor. Ben ön tarafa doğru gidiyorum. İnşallah kaçmaz eleman. Aha. Ayak sesi. Lan bu ne? Lan ölmedi oğlum. Adamın şansına var ya. Aha. Tamam. Lan biz bunu alma, almış mıydık hatırlıyorsam? Almış. Aa bunlar. Aa bunlar şey Firavunlu falan vardı ya hani adamlar. Onlar bu Kara Vural fan diyor. Bir dakika. Bir dakika. Burada biri var. Şöyle alalım seni. Botçuk. Tamam. Çok güzel. Şöyle. Hadi ama hadi. Uğraştırma ya beni. Direkt gitmem lazım. Adamlar azalıyor. Gitmem lazım buradan. on killeyiz. Drop'um. Nereye atıyorsun? Bakamıyorum yukarı. Birinci şansa girdim.
Yok arkadaşlar, bu bir yere atacak da nereye atacak bilmiyorum. Bakacağım. Allah, adam gördüm. Adam gördüm. O ne hocam? Orada biri daha var. O içeride biri daha var da ben şunu hemen alayım. Ama uğraştırma hadi ya. Tamam. O kayboldu. Nasıl? Lan işlemedi. Çektiler mi? Ya o benim kilimdi. Aha. Orada bir şey var. Bir dakika. O ne? Arkadaşlar burada bindim. O bizim baygın, çekecekler onu. Şöyle hızlı bir şekilde çektim onu. Tamam, çok güzel çektik. Ee, şu drop'a doğru gidiyorum. O botçuk ya. O botçuk. O arkaya doğru gider. Bizi görmemiştir de. Kaybolmuş da olabilir. Hiç göstermiyor. Bir dakika arkadaşlar, bakacağım. Buradan gidiyorum. O bot ya. Kayboldu. Yok lan. Allah, M G. M G sıkıyor. Allah oğlum. Bu ne? Dur sıkma. Bak birazdan sana sıkacağım. Sonra ee, sıkmamaya karar vereceksin. Durdum. Ee, bir dakika. Aha yedi. Çok güzel. Oğlum. Allah oğlum. Yeter artık ya, yeter. Şu köşede duracağım arkadaşlar. Burada durdum. Ee, o eleman şuradaydı değil mi? Aynen burada eleman. Ama neredesin sen? Orada olmayabilir. Sağ taraf benzinliğe de geçmiş olabilir. Hocam o araba sesi ne? O araba sesi ne? Bak bu olmaz işte. Bu olmaz. Ön tarafta iyi ki biri yok ya arkamızda. Şu adamı alalım o zaman. Bak bak. Allah, arkamızda da biri varmış. Lan oğlum alttan bir adam geliyor alttan. Ya bu nasıl bir şey ya? Üf, arkadakini aldım da. Bunlar üç kişi arkadaş galiba sıkıştı diye çağırmış olabilir. Nasıl bir yer ya? Sıkma. Sıkma. Buradan bir gideceğim arkadaşlar çünkü adamlar işi gücü pusmak. Aa, bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Dur. Başka o tutturma mermiyi. Yakar, yakarsın bizi. Dur. Dur kardeş. Tamam. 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 Çok çöz. Çok güzel. Çok güzel durduk. Canımı bastım. Şöyle kardeşimize bir bakayım bir daha. Ya göstermeyecek ki. Heh, aynen dediğim gibi. Arkadaşlar ben bunlara hiç bulaşmayacağım. Şöyle hızlı bir şekilde buradan gidiyorum.
Hızlı bir şekilde gidiyorum buradan. Oo, sağ tarafta elemanlar. Şimdi. Aha. Orada. Aa, gördüm. Tamam. Aa, bizim kask yelek de pert, onu söyleyeyim. Şöyle aldım seni. Lan nasıl ölmez? Tamam, şimdi öldü. Üç kafa. Ay, iki kafa. Şunları da alalım o zaman. Şöyle kardeşim bana güzel bir şekilde gösterir misin? Şöyle kafanı pat. Oo, ah, o ne öyle? O ne? Onu almam lazım da çok göstermeyecek gibi o da. Onda da var benimkinden. Aha, sisliyor. Sisliyor. Tekerlerini alalım o zaman. Bir dakika. Nerede olduğunu şu an tam olarak bilmiyorum. Sisledi ama. Aa, ama kardeşim nereden sıkıyorsun ya? Sislerin arasından da sıkamazsın. İmkansız. O başka bir yerden sıkıyor galiba. Kardeş bir güzel bir şekilde göstersene ya. Aha, gördüm yerini. Şöyle kardeşim kafana patlattım. Sokona bir ve doksan dokuz. Geliyorum. Kaldırma kendini. Yakarım. Bak. Kaldırma, yakarım. Şöyle silahımı aldım. Ne yapıyor bu? Lan! Sen şu elemana bak ya. Oha. Oha. Elemana bak ya sen. Ne? Atlıyor oradan. Bak yine biri atom bombası patlattı ya. <laughs> Atom bombası patlatıyorlar. Bir dakika, adam mı gördüm? Yok, adam değilmiş. Şu taraflarda bir yerde galiba adamlar. Oyun bir kasıyor gibi mi ya? Değişik geliyor da adamları gördüm. Şimdi kardeşlerim sizleri şöyle hızlı bir şekilde almam yok mu? Bak yine atom bombası. Şu sağdaki çalılı kostümlü eleman atom bombası atıyor. Almam lazım. yedi. Oğlum. Ya oğlum zıplaya, zıplamayın işte ya. Zıplamayın. Uf. Ya bak bu adamları öldüreceğim ben. Bu adamların içinden geçeceğim. Bekleyin. Siz bekleyin oğlum. Şuradan biraz mermi almam lazım. Ama şöyle bir göster de. Son bir mermimi de vurayım ya. Bir dakika arkadaşlar, yatacağım şuraya. İyi mermi lazım da. Oy yedi yedi yedi. Şuradan biraz mermi almam lazım da. Yok arkadaşlar, oradan mermi almayacağım. Çünkü sıkıntılı, adam göstermiyor. Bir tane de fişek alalım sizler için. Şöyle bir tane de. Bir tane de baya bir mermi aldım. Lazım olur arkadaşlar.
Şöyle hızlı bir şekilde tepeyi alacağım arkadaşlar. Tepe daha iyidir benim için şu anlık. Tepeden bakarsak o adamların içinden geçeriz. Sizleri alacağım. Kafama taktım. Bugün on-, onları alamazsam arkadaşlar bunları. Bugün uyuyamam. Şöyle kardeşim. Ee, nasıl alsam? Bir dakika. Sıkamıyorum. Adam beni yordu. O adam beni yordu ama bugün daha gör... Aa, lan kafa yemiyor. Adamlar hala sıkmaya çalışıyor. Ya çekemedim oğlum, siz nasıl adamsınız? Oynuyorum lan size. Gelin lan. İçinden geçmeye geliyorum sizin. Bekleyin, bekleyin. Size nasıl sinir oldum? İyi izleyin. Geliyorum. Tamam. Ama o yemedi ya oğlum. Kaç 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 kaç. Şurada bir duracağım. Ne yapıyorsun? Ver beni harca bakayım. Şöyle şimdi, şimdi ben de. Tamam. Ya oldu mu şimdi ya? Herkes pusuyor ya. Bu nasıl maç ya? Ya arkadaşlar bu nasıl maç ya? on altı kill'deyiz. Herkes pusuyor ya. Can basıyorum. Nasıl maça denk geldim ya ben? Bekle, bekle. Sen, sen bekle. Sen bekle. Şöyle kardeşim. Orlu olduğunu biliyorum. Ee, aha görünüyor. Aha şimdi görünüyor. Tamam yedi. Bir tane göster. Aha. Tamam. İntikamımızı da aldık arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Çok kolay bir intikam aldık da. Neyse. Neyse arkadaşlar. İdare eder. Şöyle hızlı bir şekilde bunların bir lootuna bakayım. Hak ettim ya bunların lootunu. Adamlar sıkıntılıydı. Şunda ne var? M G. Çalı kıyafetini nereden aldın oğlum? O ne lan? Oğlum bak gene pustular ya. Uf, bir dakika şurada duracağım. Bir şey söyleyeyim mi? Bura alan değil. Can basamayacağım. Kaç. Kaç kaç kaç. Alan dışında kalacak o. Şu önde bir tane kaya var. Oraya geçeyim olmazsa. Alan nereyse. Bura alan mı? Yok bura alan değil. Burada alan değil oğlum. Neresi alan? Aa kardeş gördüm. Dur sıkma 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 dur. Adamı gördüm. Arkamda da adam var. Önde de şöyle kardeşim. Alamadım. Alamadım. Olur olur. Can bas. Bas canı. Adam da arkada bak. Bana bakıyor, bana bakıyor. Sıkma. Sıkma. Bir dakika. Yedi. Hadi. Tamam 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 tamam. Onu aldık. O kurtulamaz artık. Kurtulamaz. Şöyle kardeşim.
O ne? O ne? O ne? Çok fena. Çok fena. O adamı almam lazım. Arkadaşlar. Bu, bu adamı üçüncü kez öldürüşüm. Uy. Arkadaşlar. Aa, solda bir adam alanı öldü. O az önceki neyi söyleyeyim mi arkadaşlar? Arkadaki vurduğumuz. O kill gitti. O kendini kaldırdı kesin. Canını basamayınca da öldü. Arkadaşlar orada biri var ya mumyalı. Ay mumyalı diyorum. Firavunlu. Onu biz öldürdük. Hatırlıyorum hatta. Ee, onu iki kez öldürdük. Bir daha öldürürsek üçüncü kez oluyor. O neydi ya böyle? Bir dakika. Lan burada adam var oğlum. Ya her yerde adam var. Sıkıştık. Kaç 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 kaç. Bir dakika. Allah sıkıyor. Sıkıyor. Dur dur. Allah oğlum bu nasıl maç ya? Vallahi. Biraz sol taraftan gideceğim. Altın serapa bastım. Tamam. Yırttık mı lan? Yırttık galiba. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Adamı gördüm. Orada yatıyor. Bekle kardeş. Şuradan şuraya bir yukarı çıkayım. Bekle beni. Bekle. Damam kurudu ya. Konuşmaktan artık. Şöyle kardeşim. Yedin. Bir tane de... Allah oğlum. Tamam. Tamam çok güzel. Onu çekemedik. Çekemedik. Onu çekerler. Kilimizi çalarlar. Ve alan dışıyız. Onu da fark ettim. Onu da fark ettim. Şöyle kardeşim. Bir dakika. Dur. Oğlum nasıl yemez? Hah yedi. Tamam. Şöyle bir daha sıkayım. Ne? Ne? Oğlum ne, ne alaka ne? Orada bir bug var galiba. Nasıl yemez anlamıyorum. Bug var galiba. Uf, bu nasıl maç? Nasıl maç? Alan dışıyız. Deveyi alamayız. Yandık. Şöyle bir dakika yattım buraya. Onu da kurtardık da. Bura çok sıkıntılı. Ayağım niye öyle lan benim? Evin içine girmiş. Adam da çok fena bakıyor. Yandık. Buradan çıkarsak o adam bizi vurur. Ne yapacağız? Bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim. Döndüm. Direkt o tarafa doğru koşacağım. Koş koş koş. Bu sefer arkaya açacağız. Oğlum oynadım vallahi oynadım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hayır. Tamam. Mermiyi de dolduramadım. Şurada bir dolduracağım. Allah soldan sıkıyor. Bana sıkmıyormuş da. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Çek çek. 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 Eee, lootuna da bakamadım. Lootuna da bakamadım. Keşke M yirmi dörtle çekmeseydim. Yandık. Ee, yeleğimiz de yok. Bu nasıl maç? Vallahi adamı alırsam tek istediğim win'imi alıp oturmak ya.
Allah ne yaptı lan? Asayı kullandı. Bende de asa var mı? Bir dakika. Benim asam var. Ben de kullanayım diyeceğim de adam geliyor. Adam geliyor. He. He, on beş mermi kaldı. Yandık. Yandık, dur. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Sıkmayacağım. Şimdi sıkabilirim. Oğlum bu nasıl maç ya? Bu nasıl maç ya? Bir dakika, fişeğimi de atacağım. Nerede? Buton nerede lan? Lan? Oh be, sonunda atabildik. Tamam, çok güzel maçtı arkadaşlar.
Victory belongs to us.
Oğlum bu nasıl maçtı ya? Hem de yam yamuk atmışız. Bu nasıl ya? Atamadık fişe. Yamuk attık. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun, güzel maçtı valla. yirmi kill. yirmi kill, kırk kişilik bir hasar ve ana silahımız M yirmi dört olmuş arkadaşlar. Vallahi mükemmel maçtı da. Bu, bu maç var ya çok zordu arkadaşlar ya. Öyle bir zordu ki herkes pusuyordu ya. Neyse arkadaşlar, pusanların arasından, kobra yılanların arasından winimizi aldık ya. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aradan bir de bildirimleri de açarsanız öyle de mutlu edebilirsiniz. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz mükemmel olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.